Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve lezzetli bir tarif yapacağız. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Bunun için öncelikle patatesleri küçük küçük kareler olacak şekilde doğruyoruz. Ardından tavamıza biraz zeytinyağı döküp kızmasını bekliyoruz. Yağ biraz kızınca artık patatesleri koyabiliriz. Patateslerin tavanın dibine ve birbirine yapışmaması için sürekli karıştırmak çok önemli. Patatesler biraz yumuşayınca artık tuzunu koyabiliriz. Patatesler tamamen yumuşayınca toz biberi, pul biberi ve kekiği de koyup tamamen karıştırıyoruz ve 5 dakika kadar daha orta ateşte kızartıyoruz. Daha sonra biraz kaşar peyniri rendeleyip peynirler eriyene kadar daha pişiriyoruz. Artık yemeğe hazır, sıcak sıcak servis yapıyoruz. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.